Atla gel dediler, biz de geldik. Şu anda Veliefendi Hipodromu'ndayız.
Şahbaturlar Diyarı Veliefendi Hipodromu'ndan herkese merhaba.
Merhaba.
Biz geldik.
Bugün at yarışı oynayacağız.
Oynayacağız mı?
Oynayacağız tabii ki, niye oynamayalım? Buraya niye geldik? Veliefendi ile ilgili değişik bilgiler vereceğim. At yarışı nasıl oynanır? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi eğer hazırsanız hadi başlayalım.
At...
on altıncı ve on yedinci yüzyılda at yarışları daha böyle bir resmi ünvan kazanıyor. bin dokuz yüz on üç yılında ise Veliefendi Hipodromu kuruluyor. Veliefendi Hipodromu hem çim hem de kum piste sahip.
Aa,
Evet, Veliefendi de İstanbul'un Şehremini ilçesinin bir başkanı. Ee, o oradan ismini alıyor.
aa çok iyi.
Evet. Ee, az önce bir tane arkadaşla tanıştık.
Bilmiyordum.
Biz tam çekim yaparken. <laughs> Ee, sağ olsun bize e, Ganyan'ın özelliklerinden bahsetti. Ee, nasıl oynayacağımızdan bahsetti. Biz hiç bilmiyoruz gerçekten. İlk defa deneyeceğiz.
Şunu fark ettim ki tek bildiğimiz at yarışı atlarla ilgili bir şey.
<laughs> Evet.
Yani abinin anlattıkları handikap dedi, çift dedi, altılı dedi, e, sürpriz dedi.
Ha, evet. Ya bütün atları, bütün atları oynayabiliyor musun?
<laughs>
O mesela çok garip bir şey.
Onu tam anlatamadı.
Yani
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bütün atları oynadığında illaki tutacak.
<laughs> şimdi geldik, at yarışı oynayacağız.
Evet. İlk defa.
Ben hayatımda ikinci kez oynuyorum.
Ben ilk defa.
Gişeye sorarız nasıl oynanıyor diye.
<laughs> Gişe bence cevap veremez o yoğunlukta.
Verir verir. Verir. Ne? <laughs>
<laughs> O sırada gişe.
Gişenin yoğunluğunu şöyle bir göstereyim.
<laughs> E, kupon.
Artık herkes, bir dakika, artık herkes şeyden oynuyor zaten. Online oynuyordur büyük ihtimalle.
Aa, bir de sanırım anladığım kadarıyla altı yılda bir bir gazi koşusu oluyor.
Tabii canım.
O çok başka bir organize
Bu bilgiyi teyit etmek lazım. Sallıyor da olabilir. Bakacağız.
<laughs> O başka bir organizasyon. Onda zaten çok kalabalık oluyor. Tıklım tıklım oluyor. Hep televizyonlarda görmüştük.
E, tabii tabii. Tabii tabii.
Hatta e, Hollywood'un e, Charlie'nin Melekler'inde de burada bir sahnesi çekilmişti.
Şaka.
Evet. Son son çekilen Charlie'nin Melekler'inde.
Aa, bilmiyordum.
Zaten ondan sonra benim kafama yattı. Aa, Veliefendi'yi görmemiz lazım diye. Ondan sonra ve şimdi buradayız.
Şimdi yaşlıların en önemli özelliği gözlük. Gözlüğü taktık, daha net okuyabiliyoruz. Çünkü bültende inanılmaz fazla yazı var. Ben bunları göremiyorum.
Küçücük.
Evet.
<laughs> Şimdi ben anladıklarımı sana aktaracağım. Sen de anladıklarını bana aktar.
İnşallah. Hadi bakalım.
Şimdi koşular birinci koşu, ikinci koşu, beş altı diye gidiyor. Hatta dokuz koşu var bugün gördüğüm kadarıyla. Birinci koşu saat ikide oynanacakmış ve E, dört tane yaşlı Araplar. Yok, dört yaşlı Araplar. Dört yaşında <laughs> Araplar.
Gördüğünüz gibi <laughs> lensle de okuyamıyor.
Hayır, sorun o değil. Dört tane yaşlı Arap niye olsun?
Dört tane yaşlı Arap at var işte.
Hayır, dört yaşındaki Arap atları koşacak. Sen de anlamamışsın. <laughs> Kaçar tane yazmamız lazım?
Ee, vallahi.
İkişer tane. Bir sen bir ben yazalım. Her koşu için birer tane yazalım.
Hadi tamam. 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 Bütün koşuları burada bekleyecek miyiz biz?
Bekleyemeyiz canım. Dokuzuncu koşu saat on sekizde. Birinci koşuda kimi oynamak istiyorsun?
Şimdi son turboyu oynamak istiyorum ben. Yıldız var yanında çünkü. <laughs>
Yıldız demek favori demek bence. Biri işaretledim.
Büyük ihtimal.
Evet. Ben de Gordon'u oynayacağım. Yedi.
Ben şey söyleyeyim mi sen çekim yaparken? Şiki şiki baba.
<laughs> Aynen. Aynen. Ben şimdi dolduruyorum.
<laughs> Minibüs, minibüse binelim mi?
<laughs> Sallanalım biraz da şiş gibi ama.
<laughs> Hadi şöyle.
<laughs> Evet, ikinci koşu. Hangisi senin şeyin? Ben de Tabii ki beceremedik. Herkes bize güldü. <laughs> Malamat falan olduk.
Ver bana.
Doğruca geldik. Ah, ben de seçeceğim. Ne demek ver bana?
Ya. Bir, bir.
Merhabalar. Telefondan oynayanlara elli T L hediye dağıtıyoruz. İlgilenir misiniz acaba?
Ne için?
Telefondan oynayanlara elli T L hediye dağıtıyoruz.
Ha yok, biz şey YouTube için
Ha, <laughs>
Öyle mi?
çekime geldik de <laughs>
Tamamdır.
evet, evet.
telefondan oynayamayız.
Kolay gelsin o zaman.
Sağ ol.
Sağ olun size de.
Kolay gelsin.
İşi ciddiye bindirdi.
<laughs>
Yani illa böyle sanki çok biliyormuş gibi böyle bir de düşüne düşüne oynuyor. Yani.
Çok eğlenceli.
<laughs>
Evet. Şimdi
Tamam, altıyı tamamladık mı? Son bir tane mi kaldı?
bir tane ha.
Altıncı koşu. O da
Anadolu Prensesi'ni seçsen.
<laughs> Look at the Star.
<laughs> Prenses.
Look at the Star'ı seç.
Hani yedi.
Yine yedi.
Aşkım sürekli yedi seçtirdin.
yedi. Ben yedi, yedi seviyorum. yedi seviyorum ben.
Ben de Anadolu Prensesi'ni seçeceğim.
<laughs>
Yani seni.
Tamam.
Ne etti kardeş? Kopyasını da versin. Orta.
Sizde kart geçiyor mu?
Kağıtı var olmuş kopya. Tamam.
Şurada üçü sildim. Şuradaki üçü sildim.
Ya.
Başka bir şey ekleyeyim mi? Üç attan çıkmış.
Sağ olasın.
He.
Aha.
Başka bir şey.
At gitti.
Kaçıncı ayak? Kaçıncı koşu? Dört. Ee,
Çok biliyor da <laughs> şu anda.
şey Modern Warrior'ı yazmışım.
Şey.
Mardi Gras sekiz.
<laughs> Mardi Gras. İnşallah bir gün Mardi Gras'a gideriz.
Bu kartla ödenebiliyor mu burada?
Maalesef sadece nakit.
Sadece nakit. Ha, çok iyiymiş.
Tamam, şimdi biz bekleyecek miyiz?
Tamam, biz şimdi şeye kadar bekleyecek miyiz?
Ne yapacağız?
Dörde kadar, beşe kadar bekleyecek miyiz bunu?
Evet, altı yarış koşana kadar bekliyorsunuz.
Ha, tamam.
Hepsi gelecek.
Ha, eyvallah. Tamam.
Ha, tamam.
Böyle ödül gelirse de tekrar buraya geliyoruz, değil mi? Tamam. Tamam. Teşekkürler.
Senin o özgüvenine sağlık.
Ben <laughs>
Ödül gelirse de diyor ya. Kafadan sallamışız bir şey, kupon yapmışız. Diyor ki ödül gelince de buradan alacağız değil mi diyor. Arkamda şu anda atlar seyisleriyle birlikte ısınma turları atıyorlar. Az sonra çünkü yarış başlayacak yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sonra. Ee, izleyenler de atların o ısınma turlarına bakıyorlar. Sanırım bu ısınma turlarında birazcık fikir edinmek de istiyorlar. Hani yarış oynayacak olan izleyiciler hangi atı yazmaları gerektiğiyle ilgili. Neredeydin?
yemin ediyorum atlara bakıyordum da e, senden benden iyi besleniyorlar büyük ihtimalle.
<laughs> Evet, tüyler pasparlak, sağlam, taş gibiler.
Ya evet yani o kaslar maslar filan.
Onların maskeleri falan var.
Evet.
Kollarında kolluk var. Benim eldivenim yok.
Ya inanılmaz gerçekten, arkada görüyor musunuz bilmiyorum.
<laughs>
Şöyle biraz daha yukarı kaldıralım.
Görünüyor.
Ya gerçekten inanılmaz ya. Çok tatlı.
Evet. Yani çok güzeller ve çok asiller. Herkes burada hayran hayran bakıyor şu an atlara zaten.
Ben de <laughs> ben dönüyorum şu anda kameradan, kusura bakmayın ama gerçekten çok güzeller.
Biz de hayran hayran. Aynen, biz de hayran hayran bayağı inceledik.
Çık kızım oradan be! Çık kızım oradan be! Çık kızım oradan, yürü bakayım be! Çık oradan, yürü be! Boya kadar çıkarttı.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Bir Mason Turbo da ikincilikte rahat.
Şu an gördüğünüz gibi koşu yapılıyor.
Bariyer yakın dört numaralı bir Sensiz Sultan İstanbul'da ilk koşuyu son bir hızla kazanıyor.
Acaba bizimki ne alemde hiç bilmiyorum.
Bir Mason Turbo ikinci oldu.
Bizim yedi.
Biz sultanlı birini hiç seçmemiştik.
Son atakları altı numaralı Ensil Baka koşu
Bir şey söyleyeceğim.
İlk ayakta yattık biz
üçüncüyü getirdi.
<laughs> İlk ayakta
galiba.
sekiz numaralı Sultan
yattık.
<laughs>
dördüncülükken üç numaralı Kedi Gibi de tabelayı tamamladı.
Abinin kuponuna bakacağım. Abinin bize yaptığı kupon yatmadıysa seni döveceğim.
İstanbul'da birinci haftanın başlayan üç ayağı Maiden.
<laughs> Arkadaşlar bir de adama diyor ki biz altı tur boyunca burada kalacak mıyız? sekiz koşu boyunca burada kalacak mıyız?
Kalmayacakmışız onu.
<laughs> Adam da dedi ki tabii altıya kadar buradasınız dedi. Gördüğünüz gibi burada değiliz altıya kadar yani ilk ayakta yattık. <laughs> Çok eğlenceliydi.
Benim bu aralar yıldızım düşük, ondan öyle.
Seni aldığım günden beri, <laughs> seni aldığımdan, tanıdığımdan beri
Ben evlendikten beri yıldızım düşük. Ya kop da gel hadi. Hadi yürü kop da gel hadi.
Bir sen sultan.
Ya. <laughs> Ya.
Ya ben bir sürü prensesler falan şey yapmıştım ya. Onlar kesin kazanacaktı. Neyse, karnımı acıktırdı benim yarış.
Hadi gel yemek yiyelim.
<laughs> Hadi. Arkadaşlar tabii ki biz ki bir yere geleceğiz ve yemeyeceğiz. Mümkün değil. Ben köfte ekmek yiyorum. Yanında ayranlı. Sen ne yiyorsun?
Ben kaşık tost. En sevdiğim.
Evet, bakalım tadı nasıl.
Vallahi salça attırdım. Acayip iyi.
Salça benimkinde de var.
Abi bu esnaf olayı çok güzel ya. Esnaf yemekleri bir başka ya.
Bu arada burada mesela ev yemeği yapan bir yer de var. Nohutlu pilavı gördüm. Bir yer İnegöl köfte yapıyordu. Tostçular var genel olarak. Simitçi var ayrıca. Yani sadece simit satan bir yer var burada.
Güzel ya.
Hmm. Çok başarılı arkadaşlar.
ikide sıfır.
Yine şanslı günümüzdeyiz.
Evet yani ne onun seçtiği ne benim seçtiğim. Sıfır. Elde var sıfır.
Yarım saat bekliyoruz. Sonra koşu beş dakika sürüyor mu?
Evet.
beş dakika bile sürmüyor belki.
Yok tabii tabii. Yani yarım böyle yarım tur koşuyorlar.
üç dakika falan.
Öyle çok koşmuyorlar.
Ha öyle mi?
Yani çok koşmuyorlar derken biz hiç bilmediğimiz için yani ne kadar koştuklarını yani evet böyle olimpiyatlarda şeyi beklemek gibi, yüz metreyi beklemek gibi, yani böyle dokuz saniye izliyorsun ve bütün olimpiyatlar bitiyor ya neredeyse, onun gibi bir şey.
<laughs> Evet, çok iddialı söyledin. Yani üç dakika.
Belki bir tane tek yarışa oynarız şimdi.
Evet, şimdi öyle oynayalım. Biraz araştıracağım ben bu sefer.
O bülten elinde tabii.
<laughs>
yirmi lira verdiğimiz bülten de şaheserler yaratacak şimdi. Arkadaşlar az önce tatlı yedik. Ya Hayrabolu'yla gördüğünüz sütlaç yedik.
Yediğimizi iddia ediyoruz.
<laughs> Yani gerçekten hani Hayrabolu ve sütlacın diyarına dedim, demişler ki, ne demişler?
Sakın bir daha buraya gelmesinler, o yüzden yedir.
Evet siz at yarışı oynayın diyor ya. Yani tatlıyla matlıyla işiniz yok diyor.
Çok fenaydı.
Yani evet. Ya burada çay, köfte vesaire bunlar çok güzel ama hani tost bayağı iyi. Ama geriye kalan hiç öyle bir tatlı yiyeyim, böyle bir gaza geleyim filan demeyin sakın.
Bu arada gerçekten tam sokak lezzetleriydi. Böyle tost galiba sanayi tostuna benziyordu.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Köfte ekmek de çok güzeldi. Böyle bol soğanlı falan yedim. <laughs> Soğanlı maydanozlu.
Of.
Nefisti.
Bayağı bir insan doldu. Herhalde akşama doğru yarışları biraz daha revaçta galiba. Tam bilmiyorum.
Sen yavaş yürüyorsun.
Evet, sen de at gibi koşuyorsun.
Sana şeker vereyim mi? Daha hızlı gelir misin yanımda?
Sen de eğer düzelemeyecek gibiysen vuralım mı seni?
Sakatlandım arkadaşlar. Sakatlandım. Bana tekme attı sinirden kaybedince yine tekme attı. Yine sakatlandım. Gerçekten inanılmaz. Şu anda çalışıyor. Çalışıp çalışıp başaracak. Hiç sanmıyorum. Biz bu şansla sıfırla döneceğiz eve. Ama olsun.
Favorimi yazdım. Tek ata oynayacağız.
Hadi.
Bizim oğlana gidelim de rezil olacaksak da yine ona olalım. <laughs>
Bütün rızkımızı kumarda yiyor ya. <laughs>
Şimdi biz oynayacağız ama <laughs> doğru mu yaptık bilmiyorum.
Yanlış mı oynadı, doğru mu oynadı ona bakacağız.
Yine mi? <laughs>
<laughs> Beşinci ayağı oynamak istiyoruz. Sadece tek.
Yani beşinci koşu. On.
<laughs> Bugün cömertliği üzerinde.
<laughs>
<laughs>
Oldu mu şimdi? Oldu. Şimdi yarışı bekleyeceğim.
Dörtteki yarış değil mi bu? Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler. On paralık ettim. <laughs> Yaptığımız bütün tahminler mi yani?
Ya arkadaşlar, her ayakta iki at söyledik.
İsabetsiz.
Şu ana kadar altıda sıfır. Sıfır ya. Yani yazı tura oynasak, taş kağıt makas oynasak bu kadar kötü olmaz. Yani birini tutturursun değil mi?
Bir ayakta benim yeğenlerden biri <laughs> sonuncu oldu.
Tek bir oyun oynadı ya.
Ve yedi numaralı Turkish Punch elli artı iki.
Şu anda o yarış koşuluyor. Seçtiği at beş yıldır ilk kez yarışıyor.
elli iki kilo siklet taşıyacak aprantisi Yasin Şerif
Sentetik pistte ilk defa yarışıyor. Ama
Hayır hayır, beş
Gümüş'le
olamaz, dört yaş.
yıldır, beş yıl önce yedinci olmuş bir de.
dört yaşındaki bu safkan on bir günlük aradan sonra bu yılın üçüncü koşusu ilk startında
sekiz atta yedinci olmuş
Beş yılda
dördüncü oldu.
arkadaşlar.
Son koşusunda ise tabela paylaştı.
çok şey değişti diye umuyorum. <laughs> Lütfen öyle olsun.
Handikap puanı on sekiz.
Yoksa bu adamın dilinden hiç kurtulamayacağım biliyorum.
Ve on iki numaralı Yele Dilo.
Ya dört yaş atlar nasıl beş yıldır ara vermiş oluyor anlayamadım ben orada.
dört yaşındaki kır safkan elli artı iki, elli iki kilo siklet taşıyacak. Jockey Onur Atmaca'yla handikap puanı otuz
Bilenler lütfen yorumlara yazsın.
E sahibi koşturmamış.
dokuz. Bu yılda kum pistteki yedinciliğiyle başladı.
dört yaşında at beş yıldır nasıl koşmaz?
Sonraki koşusu sentetik pistteydi. O koşularında da
<laughs> Sahip koşturmamış.
Annesi hamiledir <laughs> koşarken.
tabelada kendine yer bulamamıştı Yele Dilo.
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Bu artık başka bir savaş.
Bu işlem tamamlandı ve yedi numaralı Altuğ Decision'da kulvarına yerini aldı.
Bu artık başka bir şey. Ya kazanacağız ya kazanacağız.
Hadi bakalım,
Beşinci koşu
Kazanacağız.
heyecanlıyız.
başlamak üzere. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı.
Hadi be.
İki numaralı Sonerci çıkıştan sonra süratlenmekte zorlandı. Rakiplerinin iki buçuk üç boy kadar gerisinde kaldı. Yine yedi numaralı Ultimate Decision'da çıkıştan sonra bir boy kaybetti. üç numaralı Star Alas bin Kiss Finalistinde çok iyi bir çıkışla hemen öne geldi.
Birdeyiz. Birinci sıradayız.
Liderliği aldı dışarıdan doğru beş numaralı Popanatse.
Üçü mü seçtin sen? Beşi seçtin. Üç.
İkinci de attı kendine. İç kulvarda on iki numaralı Yele Dilo var. Bir geçilirken dışında altı numaralı God of War kendine yer buldu.
Geliyorlar.
Onların üç iki boy kadar geride iç kulvarda sekiz numaralı Captain Marshall beşincilikte takip ediyor. Hemen dışında sekiz yüz sonrasında bir numaralı Alana kendine yer buldu. iki buçuk boy kadar geride ortada dört numaralı Grandpa var. Dışında dokuz numaralı Real'dan iki buçuk boy kadar geride iç kulvarda on bir numaralı Turkish Punch, on iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Ultimate Decision, dışında on numaralı King Ranger, son sırada iki numaralı Sonerci sırasıyla düzlüğe çıkıldı.
Geliyorlar.
dört yüz geçildikten sonra bariyeri yaslanan üç numaralı Sarı Alas koştu lideri farklı buralarda beş altı boya kadar çıkardı.
Geliyorlar. Farka bak. Aradaki farka bak.
Pistin ortasından sekiz numaralı Captain Marshall ikincide sokulmaya çalışıyor.
Yırtma sakın.
Hadi.
Hemen dışına doğru dört numaralı Grandpa geldi. Geriden gelebilen sekiz numaralı Captain Marshall ikincide sokuldu ama önündeki üç numaralı Sarı Alas hala lider.
Hadi Ahlas. Hadi oğlum. Hadi Ahlas.
Son en yakın takipçisi üç dört boy kadar önünde geliyor.
Ayrıl da gel. Hadi oğlum.
üç numaralı Sarı Alas ve Ahmet Çelik'le koşuyu kazanıyor.
Hadi oğlum.
sekiz numaralı Captain Marshall ikinci oldu. Son atakları dokuz numaralı Tiltan üçüncülük getirdi. altı numaralı God of War dördüncü olurken dört numaralı Grand Ise tabelayı tamamladı.
Bunun adı şampiyonluk. Bunun adı mükemmellik.
İstanbul'da beşinci mücadeleyi üç numaralı
Sinerji,
Çok mutsuzum.
Star Alas jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı.
deneyim, eğilim, başarı,
Allah kahretmesin.
çalışma. Çok çalıştım.
Ya yürü git be.
Çok çabaladım.
Ya bir, bir bülten okudu.
Ve acaba kaç para kazandık?
<laughs> Hadi gidip bakalım.
<laughs> Hadi.
Sinsi ya verdiği on lirayı almanın hesabında şu anda ve koştura koştura gidiyoruz.
on beş yaparsak çok iyi olur.
Koştura koştura gidiyoruz. Yani gerçekten inanılmaz.
İnşallah biz yalnız koşuyu oynamadık.
Niye? Beşinci koşu işte şey üç numara kazandı.
Tamam da şu an kesinleşecek sonuç.
Ha kesinleşince ha geri geleceğiz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela para alabilir miyiz biz?
<laughs>
Allah Allah. <laughs> Var çok.
Tamam, bu ne zaman kesinleşiyor?
Abi beş on dakika geç.
Ha tamam, eyvallah. Daha sonuçlar merkeze gitmeden gişelerdeydi.
<laughs> Daha sonuçlanmadı diyor. Ben de dedim ki olur mu ya, izledik hemen geldik. <laughs> Bunlar gayri resmi sonuçlar dedi. <laughs> Biletimize çok iyi hakim olmamız lazım.
Aa, kırk bir lira. <laughs> Allah seni kahretmesin.
<laughs>
<laughs> Vallahi iyi aldın ha.
Vallahi.
Gerçi sen böyle bir milyonlar falan bekledin biraz.
Ya çünkü hani <laughs> sıralı altılıya ne vermiş? beş buçuk milyon lira vermiş. Dedim ki yani biz de yakınından geçeriz diye düşündüm.
Bir, bir milyon almaz mıyız?
Hani tek atışta tutturdu filan diye ama kırk bir lirada. Şimdi bu kırk bir lirayı ne yapacağız arkadaşlar?
Evet.
Biz buraya eğlenmeye gelmiştik. Eğlendik ve bitirdik. Şimdi kedileri besleme zamanı.
Evet. Kedi kumbaramıza
Burada çok güzel bir şey var. Evet. Ee, büfede arkadaşlar çok güzel bir mama kumbarası koymuşlar. Şimdi oraya bu parayı bağışlayacağız.
biz para kazandık da.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Biz değil, o kazandı. <laughs>
Siz de sağ olun. Kedilere çok güzel şey yapmışsınız. Teşekkür ederim.
Hadi bir de prenseslerle bir şey ver bakalım. Bir selam ver prenseslerle.
Merhaba deyin.
<laughs>
Hepsi de. Korkma, tamam tamam tamam.
Oho.
Şu alttakileri de çek. Otelde uyuyanları.
Sen niye, niye oğlum, oğlum, oğlum.
Neyse ki kumarda kaybeden aşkta kazanır.
Yok, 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 yok.
<laughs>
Aman aman. <laughs> Arkadaşlar, bugün çok keyifli bir gün geçirdik. At yarışı ilk kez oynadık diyebiliriz. Yani ben en son yirmi beş sene önce oynadığım için, yine bilmeden oynadığım için o sayılmaz bence. Hatta bu da sayılmaz. Unutmadan söyleyelim, kumar kötüdür.
Kumar dostunuz değildir.
Evet, sadece keyif için buraya gelip eğlenebilirsiniz. Ama bunu bir bağımlılık haline getirmeyin. Keyifli bir gündü. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir yorum atıp, bir kalp koyup, bir de bizi paylaşarak bize destek olabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmanızı, likelamanızı bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>